Bana ne oldu böyle ya? Ha? Bana ne oldu böyle? Aa, arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Rope Hero oynayacağız. O zaman start diyelim, başlayalım.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Evet, yanımda Enes de var. Enes de benimle oynuyor. Değil mi Enes?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoya e, like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hadi. Şimdi şu dayının bir arabasını çalalım.
Bay
Oo, ben bunu bilmiyordum.
ben amca yok. Amca Allah.
Ben bunu bilmiyordum bak. Ara e, şu bombayı fırlattı. E, şey adamı şey yaptı. <gasps> Evet. İşte, işte bu. İşte bu. Aradığım motor. Aradığım motor.
İşte geldim dostum.
Arkadaşlar hadi hadi. Uf. Çok pis kaza yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar bir polislerin e, polisleri kızdıralım. Ben e, polisleri kızdırıp kızdırıp bu motora bindikten sonra e, çok güzel e, yani polislerden kaçıyorum. Aha tamam. Tamam işte bu.
Abi ben de normal bir insanı dövüyorum.
İşte bu. Tamam.
Adamı, adamın kanını çıkardım.
O zaman ben yavaş. Hmm. O zaman, o zaman ben yavaştan başlıyorum kaçmaya.
Devirdim.
Hop. Bak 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 bak. Uf. Az daha vuruyorduk arkadaşlar. Ama vurmadık. Şöyle şu aradan geçelim. Hop, dubaların arasından. Dur. Ya, uf. Ben bunu bu motorla çok güzel drift atıyordum. Ne oldu bana ya? Demek ki zaman zaman oynamaya oynamaya e, şey biraz kötüleşmişim.
Gidin lan.
Ama neyse, düzeltiriz düzeltiriz.
İşte geldim dostum.
Yüzün yüzün ne? Arkadaşlar şarkı söylüyorlar. Şöyle çevirelim. Ya.
Böyle çok zor oldu. Bay bay ben gider. Hop adam ezdim abi.
Hmm, adamı mı ezdin?
Evet. <laughs>
Reklamlı bir oyun ya bu.
Çok hızlı gidiyorum.
Tamam. Dur dur. Az daha motor alıyorduk.
Hmm. Polisliği ezdim.
Tamam.
Kapısı kapandı.
Ben üf, tamam.
<laughs>
Enes krem mi yap? Krem mi sürdün?
Evet.
Senden geliyor sanırım.
Evet, benden geliyor.
Tamam.
Çünkü hani güneşten ı, ı, abi ben abi ben ı, ben kaza yaptığım için polis beni hapse attı.
Etkilendin.
Sigara içen bir polis de var. Sigara içen polis öldüreceğim ben de.
Kim lazer attı? Arkadaşlar bir lazer attı.
Ben ağladım.
Şu dağdan çıkalım bir. Hop.
Bir
Ama nasıl hızlı gidiyorum ya. Motoru çok hızlı kullanıyorum. Hop. Hadi. Hadi.
Ay ay.
Kapat ya.
Koş.
Şu orada şurada eğleniyoruz. Arıyor sürekli ya.
Arabaya bindik gittik bittik. Arabadan indik arabayı kendim.
Polis. Ha, polislerden kurtulduk. Şöyle biraz turlayalım. Aa, turlayalım demişken şurada e, şey arabaların e, yarış yaptığı, drift attığı yer var. Oradan bir orada bir gezelim.
I have a one star
I have a five-star all day.
I have a.
Bize attılar beni.
İlla.
Çıkaracağım seni öldüreceğim ben.
iki bin T L. Güzel, güzel, bu da güzel. Ya da yok ya. Biz sadece gezelim. Hoppa, hoppa, hoppa. Gördünüz mü hareketi? Şöyle şuna bir çarpmış gibi yapalım. Olmadı. Şöyle biraz hızlanalım. Oy, oy, oy. Tek tekerlek gidince daha hızlı oluyor. Ne kadar az te- tekerlek binersek o kadar hızlı gidiyor.
Hmm. Telefona bakıyorum sanmayı sevmem.
Hop. Abi ne yapıyorsun? Asker jipi ya. Allah Allah.
Önüme çıktın, az daha çarpacaktım. Ne yapıyorsun sen ya? Allah Allah. Hop. Mega robot. Mega robot. Mega robot var. Mega robot. Ben şöyle izninle bineyim. Gideyim. Pardon. Tamam. Geliyor mu? Tamam, gelmiyor. Uzaklaştık. La la li la li la la li la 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 la. Abi ne yapıyorsun ya? Bir önüne bak ya. Çok yavaş gidiyorsunuz ya. Çok yavaş hareket ediyor bu araba sürenler ya. Biraz hızlı gidin be. Allah Allah. Çarptım ben. Ne güzel döndük.
Tıksın ya.
Şu bankların arasından diyecektim.
Baklayıp patlıyor.
Banka. Bankı
I have a one star imp.
I have a five-star welding.
iki bin iki bin takla attırdık ya.
I have a full star loaded. Why? I have a
Kaptım payı sizden.
Dur dur. <gasps> Az daha bazuka geliyormuş. Az daha bazuka geliyormuş. Az, az kalsın bazukayı açıyorduk. Ama mecburen.
Hmm. Hmm. Siz de bir gidin.
Koş koş koş.
Gidin gidin gidin.
Bam bam bam. Ya yapıyorsun ya, ne yapıyorsun? Motor. Motor ne oldu ya? Ha, tamir ettim. Tamam.
Abi ben de kaykay istiyorum.
Tamir oldu. Enes. Enes bak, önceden yaptım. Kaykayı çıkardın, yeter artık. Sürekli yap yapamam bak. O parayla oluyor. Eskiden yaptım. E, bu oyunu sildin, geri yükledin. Hay kay kay gitti. Değil mi?
Hı hı.
Bana ne, silmeseydin o oyunu. Silmeseydim belki senin de kaykayın olurdu.
Çok güzel düştük. Arkadaşlar bu, bu videoda bu kadardı. Ve bay bay. İyi seyirler. Aman. Bay bay. Futbol oynamayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bam. İn. Ah.
Ben.